düşünüyorum. Burada bugün e, aynı konumuz son günlerde Gebze'de bir iki konuda e, farklı yaklaşımlar ortaya konuyor. Bunların doğrusu nedir? E, onu ifade etmek, doğruları ifade etmek açısından sizlerle buluşmuş olduk. E, öncelikle e, basın toplantısında ben izah etmiştim. E, Gebze Stadyumu ile alakalı e, şey olarak hala e, buranın e, çim sahaya dönüştürüleceği, şey, suni e, çime dönüştürüleceği veya şimdi ona bir kuyruklu e, şey daha eklendi, yıkılacağı şeklinde. O gün oradaki beyanlarında da böyle bir şey olmayacağını, böyle bir şeyin e, sadece ve sadece kullanıma dönük e, kararların ya da biçimin e, Amatör Futbol Federasyonu ile Gebze Kulübü arasındaki varılacak bir mutabakatla ancak şekillenebileceğini, bizim idareler olarak hiçbir şekilde e, bunun e, şeklini e, tek taraflı e, belirlemek gibi bir girişimimizin olmadığını e, söylemiştim. Bunu tekrar etmek durumundayım. E, Gebze Stadyumu ile alakalı kullanım talepleri e, Gebze Futbol Amatör Futbol Federasyonumuzun e, şeyinde gözetiminde yapan toplantılarda e, amatör kulüplerin oradan yararlanması halinde oranın çok çok yoğun bir kullanıma dönüşeceği ve e, doğal çimin yaşamayacağı e, şeyi sonucu vardı. Buna istinaden de farklı alternatif e, antrenman sahaları yapılması konusunda e, girişimler talep edildi. Ona o doğrultuda da biz e, o gün kendilerine Kirazpınar'da bir tesis yapacağımızı, yapabileceğimizi ifade ettik alternatif olarak. Diğer taraftan Pelitli'de bir e, sahayı kendilerine sunabileceğimizi söyledik. Keza e, Beylikbağı'nı e, güçlendirerek kullanıma sunabiliriz. Ve sonuçta yapılan büyükşehirle beraber yapılan tüm değerlendirmelerde e, varılan nokta şu oldu. İşte Beylikbağı, Çayırova ve Tavşancıl'da bir e, tesisin e, uygun hale getirilerek amatör spor kulüplerinin e, antrenmanlarını yapabileceği ve keza şu anda yine eski Metin Oktay tesislerinden e, kalan e, bir kısım alana da yeni bir e, saha yaparak e, amatör kulüplerin e, ihtiyacını karşılamış olalım diye bir karara varıldı ve bu karar doğrultusunda da gerek büyükşehir gerek ilçe e, belediyeleri olarak altyapı konusunda e, çalışmaları yürütüyoruz. E, dolayısıyla e, Gebze Stadyumu'nun yıkılması diye bir kavram hiçbir zaman konuşulmadı, hiçbir zaman gündem olmadı. Sadece ve sadece doğal çim e, eğer e, yerine suni çim olursa amatör kulüpler de kullanabilir e, şeyi söylemi geliştirildi. O da sadece o toplantılarda ele alınan bir konunun ötesine gitmemiş oldu. Bu yanlış algıyı e, düzeltmemiz gerekiyor. Bunu sizler aracılığıyla tekrar kamuoyuna e, aktarmamız gerekiyor. Diğer bir başlık da son birkaç gündür e, ilimizde e, bir belediyemizde e, cereyan eden bir sokak hayvanları ile alakalı bir hadise e, vuku buldu. Ancak bu e, zaman zaman idarelerde yaşanabilir. Fakat e, gel e, gör ki e, bizimle alakası olmayan bir e, vaka olmakla birlikte dünden bu tarafa da sanki oradaki hadiseleri perdelemekle alakalı bir girişim e, başlatılmış oldu sosyal medyada ve medya e, şeylerinde. Bu da e, daha önce çekilen e, fotoğrafları, e, videoları e, çarpıtarak, yanlış haber üreterek, yanlış e, zeminde e, ifadeler e, kullanarak e, bizi Gebze Belediye'mizi, Gebze'deki hayvanseverleri töhmet altında bırakmak gibi bir şeye kalkışılıyor. Biz bunu kabullenmiyoruz. Şöyle ki biz e, bu yıl içerisinde sadece başıboş e, hayvanların iki bin sekiz yüz otuz yedi tane başıboş hayvan olmuş durumda. Kısırlaştırma yapılan hayvan sayısı bin dört yüz doksan iki, aşısı yapılan hayvan sayısı iki bin sekiz yüz seksen dört, tedavi edilen hayvan sayısı dört bin yüz on, sahiplendirilen hayvan sayısı da yüz seksen beş adet. Dolayısıyla bu kadar yoğun bir e, şekilde bu e, canlara dönük faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Şimdi iddia edilen işte e, bir şey var. Valiliğe gönderilen bir şey var. Altı, e, dört yavrusu olan bir hayvan e, alındı, e, şey olduğu yerden, bulunduğu yerden ve götürüldü, imha edildi deniyor. Fakat maalesef e, bu e, yapan kişilerle de biz biraz sonra ekranda da şey yapacağız. Kendilerinden daha önce teşekkür aldığımız insanlar. Kendileri bize teşekkür mesajları gönderen insanlar. Ancak şu anda siyasi bir e, şeyle davranıyorlar. Bu hoş bir girişim değil. Kendilerine biz sürekli yem tedariği yapıyoruz. Bizim ve tedariği yaptığımız yemlerle o hayvanları besliyorlar. Arkadan dönüp bize hayvanlara sahip çıkmıyorsunuz diye bir ithamda bulunuyorlar. Kaldı ki biz yine iddia ettikleri o hayvanlar, iddia ettikleri o hayvanlar tutanakla barınağa teslim edilmiş. Neden? Çünkü o hayvanlar e, rahatsız, yeni doğmuş, çok tehlikeli bir yerde bulunuyorlar.
Sayın Başkanım,
Tehlikeli yerde bulundukları için de bizim arkadaşlarımız o hayvanları almış ve e, barınağa teslim etmişler. Şu anda da bakımları, sağlıkla ilgili sorunları giderilmek üzere o barınakta devam ediyor. Bir başka iddiayı kanunun öngördüğü şunu iddia ediyorlar. Diyorlar ki her hayvan bulunduğu yerde yaşayacaktır. Bakın bizim bölgemize maalesef şimdi ekranda e, arkadaşlar o videoları bir zahmet açsınlar.
Sürekli bizim bölgemiz dışarıdan, özellikle de yine C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından zaman zaman bölgemize araçlarla hayvan bırakılıyor. Şimdi ekranda da onu göreceksiniz. Bizim arkadaşlarımız bunları yakaladıkları halde iyi niyet çerçevesinde herhangi bir araca, herhangi bir şeye servis, e, basına, medyaya servis yapılmadı. Kendileriyle müzakere, bakın hayvanları boşalttı ve e, devam ediyor. Arkasından o hayvanlar peşine takılıp gitmeye çalışıyorlar. Bu bir tane değil. Defalarca tekrar eden bir hadise. Buraya da e, biraz sonra kendi sesinden de dinleyeceksiniz. Pişkin pişkin ben burayı İstanbul zannettim diye de soru soruyor. Şimdi böyle bir pişkinlik olabilir mi? Yani siz e, nereye boşalttığınız, o boşalttığınız yerin hangi e, ilçeye ait toprak yapısı olduğunu bilmeyecek kadar şey olamazsınız.
Resmi plaka. Şu an köpek indiriyor.
Dolayısıyla dışarıdan gelen hayvanları buraya boşaltıyorlar. Dolayısıyla bu boşaltılan hayvanlar burada, buraya ait hayvan statüsünde değiller kanun gereği de. Bunlar dışarıdan geldiler. Dolayısıyla biz bu hayvanları alıp barınağa götürdüğümüz zaman onları bulundukları yerden almış sayılamayız. Onlar oraya ait değiller zaten.
Evet, bir tane daha indirdi.
Olmadıkları için de biz dışarıdan gelen hayvanları alıp eğer kısırlaştırılması gerekiyorsa kısırlaştırmaya götürüyoruz veya barınağa gitmesi gerekiyorsa barınağa götürüyoruz. Dolayısıyla oraya ait olmayan bir hayvanı alıp barınağa götürmek bulunduğu yerden aldığı anlamına gelemez.
Gebze Mutlu Kent'ten kısırlaştırmaya verdiğimiz dört tane köpeğimizi biz alacağız dememize rağmen ve yerine bırakacağız dememize rağmen beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na göre de yerine bırakılması gerekirken Gebze Belediyesi bugün Mutlu Kent'teki sayının çok fazla olduğunu bahane ederek bizden önce köpeklerimizi aldı ve burada Kuzey Marmara Otobanı ve e, bu kadar yoğun trafiğin olduğu bir yere hiç trafik bilmeyen hayvanları attı. altı aylık dört tane yavru. Şu anda yağmurun altında yavruları arıyoruz. Bıraktık dedikleri yer şu ağacın altı. Ne orada varlar ne burada varlar. Gebze Belediyesi'nin attığı dört tane yavruyu şu anda bulamıyoruz.
Yani bulundukları yer dedikleri tamamen yanlış. Tutanakla, tutanakla barınağa teslim edilmiş durumdalar.
Ve kısırlaştırmaya verdiğimiz dört tane yavruyu şu anda buraya atarak hiç ettiler. Gebze Belediyesi yasal olarak yapmamız gereken her şeyi yapacağız. Trafik bilmeyen bu canlar şurada Kuzey Marmara Oto-, Otobanı'nın geçtiği yerde bu yağmurda sizce ne yapabilir?
Bakın bu, e, bu hanımefendinin bize teşekkür me- maili. Yani gıda yardımı, mama
Hayvan
Biz burayı İstanbul...
yardımı, her türlü yardımda.
sahibini sen buradan köpeğini aldın. Sen de kayboldu, ameliyatta öldü.
Bakın ekrandaki arkadaşı bir kez daha dinleyin.
Hesabını verebilir misin?
Yani burası İstanbul diye
Ya orası öyle ama kardeşim bak,
Yok, bak, bak, beni mahkemeye verdiler bu
zannediyorum diyor.
ben, ben burayı İstanbul diye biliyorum yani.
yüzden. Böyle bir şey yok.
Burada
Bıraktığın yere baksana.
Bıraktığı yerde otobanın üzeri.
abi İstanbul'da mı?
Abi bak sen şu karşıdan geliyorsun, İstanbul'dan
Yani bizzat
Tamam.
geliyorsun, buraya bırakıyorsun.
İ B B'nin aracı orada getiriyor, otobanın üzerine bırakıyor.
Senin bölgen şu yol tarafı bura değil.
Orası otobanın üzeri ve bıraktığı yeri de İstanbul zannediyorum diyor.
Olur mu öyle ya? Ben beni görünce köpeğini bırakmasan, yürüsen ben sana yine bir şey demem. Hala küçük küçük in aşağı.
Benim niyetim
Yok yok.
Başkan, aylık ortalama tahmini ne kadar hayvan bırakılıyor İstanbul'da?
Hayır hayır. Bekleyelim abi.
Hiç belli olmuyor. Yani ortalaması çok şey değil ama e, bizim yani şu andaki e, bizim Gebze'de beş bin civarında hayvanla mücadele ediyoruz.
Adamlar bize diyor ki siz çalışmıyorsunuz, her yer köpek. Doğru söylüyor. İzmit bize bırakıyor. İstanbul'u bize bırakıyor. Her yer bize bırakıyor.
Yani beş bin civarında hayvanın bakımıyla sağlık işleri kısırlaştırma.
Bak Gebze'nin içinde Mustafa Paşa Camii'nin içinde
zaten biz de ya getirip de Kocaeli merkezde bırakmıyoruz
Bak Adem der, Adem de
şunu söyleyeyim abi.
ki.
avukat yok.
Bak şunu söyle. Burada köpekler geçiyor zaten oraya buraya geçiyor
Ama
Tamam abi tamam,
zaten.
tamam buradan geçti.
mahallesine ne işin var ya?
Mustafa Paşa Camisi'ne buradan on üç kilometre köpek gidiyor. Yedi tane köpeğim var.
Gelir abi.
Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var ya.
Hayvan gelir. Bak şunu söyle. Biz buraya indirdik ama köpekler geçiyor zaten oraya.
Bak şimdi Gebze'nin köpeğinden çok senin köpeğin var benim bölgemde.
Çünkü İstanbul'da köpek çok.
Ne? Abi Kocaeli kadar var mı ya?
Tekir Çanakkale'den gelip bırakıyorlar. Tekirdağ'dan gelip bırakıyorlar.
Abi e sen de bizim oraya bırakıyorsun.
Ya ben, ben, ben burayı Kocaeli diye bilmiyorum ki.
Çekmene gerek yok abi. Zabıta gelsin. Tamam zabıta gelsin. Konuşsun. Yazık günah ya.
Şimdi hadise bu. Yani sü- sürekli bölgemizde bu dışarıdan hayvan bırakılıyor. Sonra onlar oraya aitmiş gibi bir iddiayla e, çıkış yapıyorlar. E, diğer bir şey daha, yine kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşmüş durumdalar. Bu e, videoyu yirmi Ekim'de şeye yüklüyor. Ancak bu video, video Haziran ayına ait. Yani sanki vaka yeni olmuş gibi, sanki şey şey kendi Instagram sayfalarında da yükledikleri tarih belli. Dolayısıyla e, bugünü kurtarmak, e, başka bir yerdeki cereyan eden bu hadiseyi perdelemek ve manipüle etmek için böyle bir çıkış yapmış durumdalar. Biz Gebze Belediyesi olarak, Gebze halkı olarak bu kadar hayvanı besleyen, tonlarca mama satın alan ve e, dört bin altı yüz tane hayvanın her türlü bakım ihtiyaç ve şeyini karşılayan, bizzat ona on iki ay ilgilenen bir belediyenin ve şu anda da şu anda da e, geçen hafta protokolü imzaladık. Yeni bir e, barınak ve rehabilitasyon merkezi inşaatını da yapacağız. Onunla alakalı teşviklerimizi de aldık. Pelitli'de e, yeni bir tesisi de devreye sokacağız. Peki soruyorum, bu kadar duyarsız, bu kadar hassasiyeti olmayan bir belediye ya da belediye yöneticileri niye barınak yapıyorlar? Niye e, bunlara dönük tonlarca yemi alıp onlara sunuyorlar? Bizim de temel inancımız, felsefemiz İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Biz o canlıları, o mahlukatı eşref cinsinden olan o yaratıkları biz Allah'ın emaneti olarak kabul ediyoruz ve bu felsefeyle, bu anlayışla, bu kabulle hadiseye yaklaşıyoruz. Onlar bize birer dilsiz emanettir. Kendini ifade edemeyen, acıktığını söyleyemeyen veya ıstıraplarını ifade edemeyen canlılardır ve bize emanettir. Biz bu emanetlere sahip çıkmak için de inancımızın bize yüklediği, medeniyetimizin bize yüklediği, bütün ahlaki değerlerimizin, örf, adet, kültürümüzün bize yüklediği şekilde onlara sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ama böyle iftira mahiyetli. Çünkü bu, bu yaklaşımlar, bu yaklaşımlar bakın yine çok hoş bir şey, e, e, insana saygısı olmayanın, insana nezaket kurallarını gösteremeyen kişinin hayvanlara saygısı ve sevgisi olacağını düşünemiyorum açıkçası. Bakın bir, bir şey gönderiyor ama devletin valisine talimat veriyor. Emir cümlesiyle kullanıyor. Yani siz bir devletin valisine bir şey söylerken talimat vermek kadar nezaket kurallarını aşan bir ifade olamaz. Burada diyor ki Sayın Seddar Yavuz diyor. Şehir dışı ve otobana köpek atan Gebze Belediyesi ve yine kurumsal şeyi, ilişkileri tamamen öteleyen kin ve nefrete dayalı, kin ve nefrete dayalı bir yaklaşım. Bir kurum hata yaptıysa önce o kurum ibra edilir, karşı tarafa soruşturma, o kuruma dönük yapılır. Daha sonra da ilgili şahıslar kimse onlar şey yaparlar. Gebze Belediyesi ve Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ hakkında gönüllülerde ifadelerine başvurarak İçişleri Bakanlığı müfettiş müdürlerince inceleme soruşturma başlatmasını sağlatınız diyor. Talimat veriyor. Böyle bir üslup olur mu? İnsana saygısı, kuruma saygısı, nezaket kurullarını aşan bir ifade. Dolayısıyla bu kadar insana saygısı olmayan bir yaklaşımın canlıya, hayvanata saygısının olacağını ben düşünemiyorum. Bu ancak ve ancak kin ve nefrete dayalı, öfkeye dayalı veya başka türlü içindeki sakladığı mülahazalara dayalı olarak dışa vurulan bir davranış biçimidir diyoruz. Biz bu yaklaşımlara kale almayacağız. Tamamen yine inandığımız değerler, kabul ettiğimiz medeniyet değerlerimiz ve bize tarihimizin, kültürümüzün, inançlarımızın yüklediği şekil çerçevesinde, kanunlar çerçevesinde, kanuni sınırlar dahilinde bu hayvanlara, bu canlara sahip çıkacağız. Aç bırakmayacağız, susuz bırakmayacağız. Onlarla alakalı her türlü iş ve işlemi hassasiyetle yürüteceğiz. dört bin altı yüz tane hayvanın bir, e, bu yıl içerisinde sağlık kontrolü yapılmış, onlara tedavi hizmeti verilmiş. Eğer bir hassasiyetimiz olsaydı bu kadar sayıyı, bu rakamları görmemiz mümkün değildi. Kaldı ki biraz önce ifade ettim, bu girişimde bulunan e, hanımefendiye biz mama desteği veriyoruz. Yani bizim verdiğimiz mamalarla e, köpekleri, hayvanları besliyor. Yani bu e, davranışa karşılık da böyle bir çıkışları, bir ekip çıkışması çünkü bireysel değil, bir kişi buradan, diğerleri bu bölgenin insanı da değil. Bizim hayvan gönüllülerimiz içerisinde olanlar da değiller. Bir tamamen bir manipüle ve perdeleme faaliyetinin olduğunu hissediyoruz. Bu yaklaşımı da kınıyor ve doğruları kamuoyunun vicdanına havale ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Soru alacak mısınız?
Soru gerektirecek bir şey var mı? Kaldı mı?
Yani kendi adıma var.
Ne soracağız?
Şimdi yani konunun dışına çıkmayacağım.
Konunun dışına çıkmayacağız zaten. Basın açıklaması.
Şimdi e, kimseyi savunmak için de söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Yok, estağfurullah.
O kişilerle en çok diyaloğu olan gazetecilerden biriyim. Bu dediğiniz gibi de gerçekten ben de şaşırdım.
Evet.
Çünkü öyle bir tepkisi olsa önce muhakkak ararlardı.